Size bir soru. Pikachu'nun kuyruğunda siyah çizgi var mıydı? Hepinizin var dediğini duyar gibiyim ama maalesef yoktu. Bu duruma Mandela etkisi deniyor. Yani çok sayıda insanın aynı yanlışı aynı şekilde hatırlaması durumu. Bu ismin anlamı da şu olaydan geliyor. iki bin onlarda birçok kişi Nelson Mandela'nın bin dokuz yüz seksenlerde hapiste öldüğüne emin olduğunu fark etmesiyle başladı. Oysa Mandela iki bin on üçte hayatını kaybetmişti. Yani binlerce insan aynı hatalı anıyı paylaşıyordu. Bilim tarafında ise bu olayın arkasında rekonstrüktif hafıza var. Beyin geçmişi her hatırladığımızda yeniden inşa ediyor. Psikolog Elizabeth Loftus'un yaptığı çalışmada insanlara bir olayı izlettikten sonra cümleler küçük kelime oyunlarıyla değiştiriliyor. Sadece soru cümlesindeki bir kelime bile insanların olayı farklı hatırlamasına neden oluyor. Buna yanlış bilgi etkisi deniyor. Medya, başkalarının anlattıkları, internette gördüğümüz görseller, tüm bunlar zamanla gerçek anıyla karışıyor. Sonra biz de o karışıklığı doğruymuş gibi hatırlıyoruz. Bu yüzden bazı insanlar Pikachu'nun kuyruğunu siyah sanıyor ya da Monopoly karakterini monokla hatırlıyor. Peki sen en son neyi yanlış hatırladığını fark ettin?